Tamam buraya koy. Tamam şey getirelim. Gel bana. Bana ver onu. Yukarı biraz çekelim. Biraz aşağı çeker misin? Sen ben böyle tutayım, sen aşağı çek cihazı. Gel hoş. Tamam bebeğim.
Rahat mı?
Hı.
Tamam.
Hoş gel. Bir dakika.
Hadi gezmeye.
Bir dakika.
Hadi.
Zaten. Gezeceğiz sana. Hadi gezmeye. Dur. Her zamanki gibi de hazırım.
Çıkalım mı? Her zamanki gibi.
Dur. Bebeğim şunu da takalım. Çok güzelsin ama. Hadi ama.
Hadi tamam.
Aferin sana.
Aferin, aferin. Tamam.
Aferin bebeğim ya.
Doğduğundan beri serebral palsi olarak doğdu. Yani yirmi beş yaşında şu anda. yirmi beş yıldır biz yani nasıl söyleyeyim hastane hastane geziyoruz, dolaşıyoruz. En sonunda kızım kendisi Facebook yani sosyal medya aracılığıyla bu cihazı buldu. Dede baba böyle böyle yani anlattı annesine. Annesiyle beraber araştırdık. Yani baktık yani gerçekten güzel bir şey. Gittik biz de yaptırdık. Yani yirmi, yirmi, yirmi yaşında aşağı kızım yanında yürümeye başladı. E çok güzel bir mutluluk. O yaşına kadar fizik tedavi gördü. Yani hastaneleri, yani Ankara'sıydı, Konya'ydı, Kayseri'ydi hepsini gezdik. Hep fizik tedavi dediler. Ama sürekli yanımızda oturuyordu. Ama cihaz keşfedilince yanımızda yürümeye başladı. Sosyal medyada kızıma yani çok takipçisi var. Yani yurt dışından da olsa Avrupa ülkelerinden bile soruyorlar. Nereden aldınız? Nasıl yaptırdınız? Eşimle ikisi beraber sürekli yani o adresleri tarif ediyor. Nereden aldığımızı, maliyetini söylüyor. Yani o şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Aferin aslanım ya.
Damla doğumda e, oksijensiz kaldığı için serebral palsi e, teşhisi konuldu. Damla'yı mesela Ankara'ydı. Diğer şehirlere götürdük. Fizik tedavide e, kaldık. E, ama pek bir sonuç alamadık. Yani yürütemedik. Sonra e, Damla kendisi sosyal medyada gördüğü cihazı gittik araştırdık. E, sonra biz de e, bu cihazı yaptırdık. Damla'nın onunla yürüdüğünü gördük çok şükür. E, bunu tüm bütün özel çocukların da görmesini çok isteriz. Onların da faydalanmasını çok isteriz. O, e, sosyal medyada da çok paylaştık. E, çok kişiye de umut olduğumuzu düşünüyoruz. İnşallah da daha büyük bir kitleye e, umut olacağız. Çok büyük bir mutluluk gerçekten. Yani bu e, paha biçilemez. Çünkü e, ne bileyim ben diyorum mesela çoğu kişiye söylüyorum, diyorum ki hani bir insanın hiç hayatta yürümemiş bir insanın bu cihazla adım atması, hani bir yalan dünyada bir yürümesi çok güzel bir mucize bizim için. Bak gerçekten e, çok samimi söylüyorum, çok mutlu olduk yani. Çok mutluyuz. Kızımın yürüdüğünü, adım attığını görmek yani bir e, engel e, özel çocuğu olan insanların en büyük hayali. Çok güzel, çok güzel yorumlar geliyor. Mesela video paylaştığımızda çok yüksek izleme oluyor. E, çok güzel yorumlar oluyor. Damla'nın mesela çok çok insan böyle e, cihazı soruyorlar. Çok bütün videolar, e, yorumların hepsine bakmak istiyorum. Çoğunu da görüyorum. E, çoğu kişiye de böyle e, nasıl aldığımızı, nereden aldığımızın açıklamasını yapıyorum. Normalde işte çok biraz pahalı olduğu için e, normalde işte resimlerini atma imkanımız olursa resimlerini atıyoruz özel çocukların ailelerine. Yani onlar da çok dua ediyorlar, teşekkür ediyorlar. Yani biz çok mutlu oluyoruz ki sırf onun için de sosyal, sosyal medyada e, çok fazla atıyoruz Damla'nın yürüme videolarını. Çok güzel yürüyor. Bebeğim dur oğlum, dur oğlum gel. Gel abla gitsin gel sen. Dur. Gel. Dokunma hiç elleme. Hadi ben de gitmeyeyim. Hadi bakalım. Sen ya. Hadi bebeğim ya.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.